Hatta Sahih-i Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz daha da insanın dikkatini çeken haberler veriyor. Diyor ki, geçmiş ümmetlerden kötü yolda olan bir kadın, kötü yolda olan bir kadın bir yerden bir yere giderken yolda susadı ve yolun üzerinde bir su kuyusunun başına geldi. Su kuyusu. Susamıştı, kuyudan su alıp içecekti. Suyu, kuyu, kuyunun başına geldiğinde susuzluktan perişan olmuş bir köpek gördü diyor. Köpek suyu, kuyunun içindeki suyu alamıyordu, içemiyordu, uzanamıyordu. Fakat susuzluktan helak olmak üzereydi. Kuyunun etrafındaki rutubetleri yalıyordu. Bu kötü yoldaki kadın, bu günahkar kadın ayağından ayakkabısını çıkardı diyor Efendimiz. Ayakkabının ökçesiyle kuyudan suyu aldı, köpeğe içirdi. Aldı, köpeğe içirdi ve köpeği kana kana su ile doyurdu. Köpek diyor susuzluktan kurtuldu, başını kaldırdı, muhabbetle kadına baktı. Allah da bu mahluka, canlı hayvana, canlı mahluka merhamet eden ve suyu kuyudan alıp bu köpeğe ulaştıran bu kötü yoldaki kadının bütün günahlarını affedip cennetlik hale getirdi diyor. Fevkalade bir müjde. Buradan da şunu anlıyoruz, suyu insanlara ve canlı mahlukata ulaştırmanın önemi ortaya çıkıyor. Ancak bütün bunları, bütün bunları anlayabilmek için, bütün bunları kavrayabilmek için evvela sudan önce, sudan önce, suyu tanımadan önce Hazreti Allah'ı tanımak lazım Celle Celaluhu. Allah'ın kitabını tanımak lazım. Eğitim sisteminde, bakınız eğitim sistemlerinde dünyanın çıkmazı burada. Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkmazı burada. Nesillerimize, çocuklarımıza ilkokuldan üniversiteyi bitirinceye kadar çocuklarımıza Allah tanıtılmadan, Allah'ın peygamberi kainata rahmet diye gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem tanıtılmadan, Allah'ın gönderdiği son kitap olan Kur'an-ı Kerim tanıtılmadan tabiatı tanıtmanın hiçbir manası yoktur. Her şeyden evvel eşyayı, maddeyi, mahlukatı, denizi, dağları, tabiatı yaratan Allah'ı tanıtacaksın. Allah'ın Resulünü tanıtacaksın. Allah'ın kitabını tanıtacaksın. Ondan sonra tabiatı, ondan sonra suyu, ondan sonra havayı, ondan sonra toprağı, ondan sonra eşyayı tanıtacaksın. Eğitim sistemlerinde bu yok. Bu olmayınca Allah'ı, onun sıfatlarını, onun isimlerini, onun peygamberlerini, onun kitabını tanımadan, tanıtmadan tabiatı anlatmanın, tabiatı tanıtmanın hiçbir manası olmuyor. Ve o eşyaya, maddeye ve tabiata hakkıyla Elini uzatan insan, o suyun, o havanın, o toprağın, o tabiatın değerini, kıymetini Allah'tan aldığı rahmet ile, bereket ile ölçmesini bilmiyor, israf ediyor, telef ediyor, yakıyor, yıkıyor, tahrip ediyor.